Evet çocuklar, yeni bir madalya töreniyle birlikteyiz. Okuma yazmayı öğrenen bir öğrencimiz daha bu madalyalardan bir tanesinin sahibi olacak. Hazır mıyız? Evet maşallah, iyi gördüm, gerçekten hazır gördüm. O zaman sayıyoruz. Üç. Birini çekelim artık. Kimmiş? Murat geliyor. Murat'a da bol alkış. Çok sevinçli görüyorsun, çok mutlu. Murat'a da hayatı boyunca bol bol okumalar diliyoruz. En güzel yerde görmek dileğiyle. Alkışlar Murat'a gidiyor.